Kahve aşıkları, burada mısınız? Efsaneye göre kahve dokuzuncu yüzyılda Kaldi adında bir keçi çobanı tarafından bulunuyor. Keçilerini gezdirirken keçilerinin yediği kahve meyvelerinden dolayı duvarlara tırmandığını gören Kaldi bu keçilerin kafein kafası yaşadığını fark ediyor. Ve Türk kültürüne bin beş yüzlü yıllarda Kanuni Sultan Süleyman döneminde giriyor kahve. Evet, bugünkü gibi telvesi içinde pişirilme şekli Türklerin geliştirdiği bir metot ve bugün bütün dünyada Türk kahvesi olarak devam ediyor. Ve biz birbirimize bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır derken bir borç yükleriz. Deriz ki bu kahve içtiğimiz anı unutmayalım. Bu kahve içtiğimiz an ölümsüzdür deriz. Çünkü bizim için kahve karşımızdakine gösterdiğimiz saygının, bağlılığın göstergesidir. Kahvenin bizim kültürümüzdeki yeri çok farklıdır. Detaylar için yeni hazırladığım bölümü dinleyebilirsiniz. Kahvelerimizi dolduruyoruz ve bölümü dinlemeye başlıyoruz.